Arkadaşlar siperlik yapımı zımba, lastik, lastik aşağı yukarı bir A dört elastik dosya kapağı aşağı yukarı onun boyutunda. Biz biraz kısa kestik. Tam boyunda yapabilirsiniz. Ve bir A dörtten yine enine alınmış aşağı yukarı üç dört santim genişliğinde bir parça kestik. Bunu iki tarafta iki üç santim boşluk kalacak şekilde zımbalıyoruz. Şu şekilde. Diğer tarafa da aynı şekilde zımbalıyoruz. Bu iş maskenin öne doğru bomba yap-, bombe yapmasını sağlayacak. Siperliğin burnunuza değmemesini sağlayacak. Zımbaladık. Şimdi bir tarafından lastiği büyük zımbamızla zımbaladık. Ve diğer tarafı zımbaladık. Alt iki ucunu bir araya getirdik ve makasla kestik. Siperliğimiz hazır. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi üstte boşluk, burnunuza değmiyor. Gayet kullanışlı.
Bravo.